Evde sıkılan herkesin yaptığı gibi ben de evimdeki eski eşyaları gözden geçiriyordum. Bu sırada birden aklıma şöyle bir soru geldi: Akıllı telefonumun yerini aldığı şeylerden hangilerine ihtiyacım kalmadı? İnanır mısınız? Bir dünya şeye ihtiyacım kalmamış. Bunlar nelermiş, gelin beraber bakalım. Mesela telefonunuzun ekranını dokunmatik fare olarak kullanabileceğinizi biliyor muydunuz? Bluetooth'la bilgisayarınıza bağlanın ve fareye ihtiyacınız kalmasın. Hadi sen ayrıl bakalım. Piyasaya sürülen her yeni akıllı telefon modeliyle dahili kameralar giderek iyileşiyor. Profesyonel fotoğraflar çekmek için artık bu hantal DSLR fotoğraf makinesine de ihtiyacım yok. Ah, bu arada amatör fotoğrafçı olarak bir de ışık ölçerim var. Bu şey gerekli ayarı yapmak için kameradaki ışık yoğunluğunu anlamanızı sağlıyor. Ama bunun için de artık bir uygulama var. Birkaç yıl öncesine kadar okul müsamerelerine gelen her ebeveynin elinde bir video kamera olurdu. Günümüzde ise çocuklarının en utanç verici anlarını yakalamaları ve internet üzerinde herkesle paylaşmaları için sadece akıllı telefonlarına ihtiyaçları var. Modern internet yayınları teknolojisi sayesinde en sevdiğimiz şarkıları indirmemize gerek kalmadı. iPod'um CD'lerimin yerini aldı. Ayrıca sanıyorum ki MP3 çalarıma da ihtiyacım olmayacak. Arzu ettiğiniz her müzik ve her kitap artık elinizin altında. Yoksa kitap rafları da mı artık geçmişte kaldı dersiniz? Yani sanmam ama kitaplıklarımı yakındaki bir kütüphaneye bağışlayabilirim. Garsona ne kadar bahşiş vereceğinizi veya alışverişinizin ne kadar tuttuğunu hesaplamaya çalıştığınız günleri hatırlıyor musunuz? Artık bunun için her zaman yanınızda bir hesap makinesi var. Üzgünüm küçük dostum ama artık sadece toz topluyorsun. Ah, eski ses kayıt cihazım. Üniversitedeyken uzun ders notları için seni kaç kere kullandığımı hatırlayamıyorum bile. Ama günümüzde unuttum gitti. Banka hesap özetleri. Bunlar ne kağıt israfıymış ama. Telefonumdaki bankacılık uygulaması sayesinde bakiyemi dilediğim her an kontrol edebiliyorum. Bu sayede kolayca faturalarımı ödeyebiliyorum, para aktarabiliyorum, hatta fotoğraf çekerek çekle kapora verebiliyorum. Finans konularından bahsetmişken artık telefonunuzla ödeme yapabilmenizi sağlayan birçok sistem var. Bunlar sayesinde yanınızda kredi kartlarınızı veya nakit taşımanıza gerek bile kalmadı. Hey sevgili muhasebecim! Üzgünüm Taci ama bütçeleme uygulamalarıyla paramı planlayabiliyorum ve alır almaz tüm maaşımı harcamaktan kendimi alıkoyabiliyorum. Yani sen de hoşça kal. Artırılmış gerçeklik sayesinde boya numunelerini görmek için artık nalbur dükkanlarına gitmek zorunda kalmadan yeni oda tasarımlarını test edebiliyoruz. Basitçe yeni bir renk veya duvar kağıdını seçin ve telefonunuzun kamerası sayesinde odanızın yeni görünümünü inceleyin.
Dünyadaki herhangi bir yemeğin tarifi elinizin altındaki telefon kadar yakınınızda. Yani o kocaman ve eski yemek kitaplarına kimin ihtiyacı var ki? Hatta artık tarif okumuyorum bile. Çünkü internette bir yemeği nasıl yapacağınızı adım adım anlatan bir sürü video var. Ah ah, şu dolaptaki masaüstü oyunlarının yarısının zarları kayıp. Ne yapalım? <laughs> Öyle olsun. Ne de olsa birçok sanal zar uygulaması var. Yani onlara da gerek kalmadı. En güzeli ise telefonunuzun masanın altına düşüp kaybolamaması veya bir yere sıkışıp kalamaması. Yeni portatif oyun konsolları için binlerce lira harcadık ama artık telefonlarda oynayabileceğiniz birçok oyun var. Hatta bazılarını çevrim içi olarak arkadaşlarınızla bile oynayabiliyorsunuz. Tamam, dürüst olun. Artık ikişer dakika arayla çalan 10 tane ayrı alarmınız var, değil mi? Peki bildiğimiz eski bir çalar saat bunu yapabilir miydi? Tabii ki hayır. Şu uzaktan kumanda nerede şimdi? Neden hep ortadan yok oluyor? Artık kumandaya da ihtiyacınız yok. Kanalları değiştirmek veya Netflix'i açmak için telefonunuzu programlayabilirsiniz. Aslında garajın kapısını açmak için de kumandaya ihtiyacım kalmadı. Telefonum ışıkları ve kapıyı açabilir, termostatı ayarlayabilir ve panjurları kaldırabilir. Her şeye kadir benim telefonum. Hatta ev veya araba anahtarlarına bile ihtiyacım yok. Akıllı telefonunuzla kapılarınızı açabilirsiniz ve camlarınızı indirebilirsiniz. Kol saatimi acaba en son ne zaman takmıştım? Artık telefonumuzla saate hızlıca bakabildiğimiz için kol saatleri çoğunlukla şık bir aksesuara dönüştü. Ama bir kol saatiyle kimi etkilemek istiyorum ki? Sana da elveda. Ah, eski fotoğraf albümleri. Sizin de evinizde bir yerlere tıktığınız bir sürü albüm olduğunu biliyorum. Bunları saklayacağım elbette. Ama sanıyorum ki bulutumda bu albümlerin hepsinden daha fazla fotoğraf vardır. El fenerimin pili de hep bitiktir zaten. Hadi bakalım, görüşürüz. Kağıt haritalar ve doğru dürüst çalışmayan yön bulma aletleri de karanlık çağlarda kaldı. Bunların hepsi artık telefonumda var. Hatta telefonumdaki uygulama trafik yoğunluğu, yol çalışmaları veya dibimde duran o araba konusunda beni her daim uyarıyor. Kamp yapmaya meraklıysanız ve bir gün bir yerlerde kaybolursanız telefonunuzda bir pusula olduğunu unutmayın. Muhtemelen bu uygulamayı hiç kullanmayacağım ama artık bu pusulaya da hiç ihtiyacım kalmadı. Adres defterlerini hatırlayan tek ben miyim? Bu defterleri neden artık kimsenin kullanmadığını anlayabiliyorum. <laughs> Vay canına, yığın giderek büyüyor. Belgeleri taramak için de bir uygulama var. Belgenin güzel bir fotoğrafını çekin. Metni mümkün olduğunca okunabilir hale getirmek için gereğini uygulama yapacaktır. Hiç bakmadığım için duvar takvimindeki tarihi değiştirmeyi unutuyorum. Telefonunuzun takvimi e-postalarınızla senkronize oluyor, otomatik olarak planlanan toplantıları ekliyor ve size hatırlatmalar gönderiyor. Hava durumunu mu görmek istiyorsunuz? İşte burada. Ayın evreleri mi? Evet, bu bile var.
Bu not defterlerine de ihtiyaç kalmadı. Akıllı telefonunuzdaki uygulamalar sayesinde gelecekteki projeler için fikirlerinizi, yapılacaklar listesini, okul notlarınızı ve hatırlatıcılarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Hem de tek bir yerde. Yani yazdıklarınızı kaybetmekten korkmanıza da gerek kalmadı. Gazeteler artık taşınırken kırılabilecek olan şeyleri paketlemek için kullanılıyor. Haberleri internetten takip ediyorum. Hatta önemli haberlerin bildirimleri direkt olarak ekranıma geliyor. Portatif DVD oynatıcıların modası da tamamen geçmiş durumda. Arabayla uzun yola çıktığınızda sürücü dışındaki herkes sevdiği şeyleri, YouTube videolarını veya filmleri telefonlarında izleyebiliyor. Web kameraları da aynı şekilde. <laughs> Vay canına! Onlar da tarihe karıştı. Akıllı telefonunuzun ön kamerası sayesinde arkadaşlarınızın o çok renkli piksel denizi içinde nerede olduğunuzu anlamayacaklarından endişelenmenize gerek kalmadı. Bu bir su terazisi mi? Evet ama <laughs> onun içinde bir uygulama var. Mezura içinde durum aynı. Artık akıllı telefonunuzun kamerasını kullanarak herhangi bir mesafeyi kolaylıkla ölçebilirsiniz. Barkod tarayıcısı mı? Bunun ne işi var burada? Telefonum da aynı işi yapıyor ve mağazadaki herhangi bir ürünün barkodunu taramama izin veriyor. Bu sayede ürün hakkında yapılan yorumları, fiyat karşılaştırmalarını ve akla gelebilecek her şeyi bulabiliyorum. Daha önce biriyle fotoğraf, müzik veya başka bir şey paylaşabilmek için yanınızda bir flash bellek taşımak zorundaydınız. Artık bunları bulut sürücünüze sadece saniyeler içinde yükleyerek evinizin rahatında keyfini çıkarabiliyorsunuz. Sanırım mutfaktaki zamanlayıcıdan da sonunda kurtulabilirim. Ocağımdaki zamanlayıcıya bile gerek kalmadı ki. Telefonum her zaman yanımdayken başka bir odadaki zamanlayıcının alarmını duymayacağım diye endişelenmeme hiç gerek yok. Aynı şey gitarımın akordu için de geçerli. Yeni sloganım şu: bunun için de bir uygulama var. Eskiden uzak bir noktada bulunan bir internet bağlantısına erişmemiz gerektiğinde bir portatif kablosuz bağlantı noktası satın almak zorunda kalırdık. Ama artık telefonlarımızı modem olarak kullanabiliyoruz. Yani bu cihazlarda işe yaramaz hale geldi. Bu sadece ben miyim bilmiyorum ama siz de akıllı telefonunuz yüzünden dizüstü veya masaüstü bilgisayarınızı daha mı az kullanıyorsunuz? Modern akıllı telefonların NASA'nın Apollo programında kullanılan bilgisayarlardan bile daha güçlü olduklarını bir yerde okuduğumu hatırlıyorum. Herhangi bir yerden istediğiniz şeyleri izleyebildiğinize göre neden kablolu yayında hiç izlemediğiniz kanallara dünya kadar para ödeyesiniz ki? Ah, okumak için Barcelona'ya gittiğim zamandan kalma yabancı terimler kitabı da buradaymış. Ama artık ihtiyacım olan kelime için yüzlerce sayfa çevirmek yerine istediğim kelimenin çevirisini anında bulabiliyorum. Üzgünüm ama sana da elveda. Şunu da kabul etmemiz lazım. Artık kimsenin sözlüğe ihtiyacı yok. Google'ın bilmediği bir şey kalmadı. Zaten imla hatalarımı da telefonum düzeltiyor. Son olarak çok önceleri kurtulmuş olmam gereken bir şey daha buldum. Eski ev telefonum. Buna bir daha ihtiyacım olacağını hiç sanmıyorum.
Peki şimdi bu devasa eşya yığınıyla ne yapacağım? Tabii ki hepsini ön bahçemde satacağım. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.